O Bekir Doğan benle ilgili bir dedikodu yapıyor mu lan? Yani abi bilmiyorum da yapıyor da olabilir. Ulan ben buna çok göz verdim ha. Sırf var ya, dua etsin benim on beş yıllık askerlik arkadaşım. Başkası olsa direkt bunu gebertirdi. İpe asardı ipe. Otur şöyle karşıma. Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Söyleyin patron. Bu Burhan'dan haber var mı lan? Şimdilik yok. Oğlum sonradan bu istifa istifa vermesin. Yok işte abi senin yanında çalışmıyor kafasından. Yani bilmem, inşallah vermez yani. Ulan kaltak. Kaltak. Adam akıllı burada sana iki bir çift laf ediyoruz. Hemen yok abi vermez, abi vermez. Ne bana saçma sapan varsayımlı konuşuyorsun. Yok de direkt kapatsın konu. Ya olmaz abi tabii ki de, niye olmasın yani, polis bu sonuç yani. Gidecek de senin yanında çalışmayacağım diyecek. Adı üstüne bak polis. İyi polis kötü polis oynuyor bu çocuk da ha. Bana bak, Bekir Doğan işini boş ver. Buranı da boş ver. Esas olay ne söyleyeyim mi? O Fırat'ı bir yakalayacağım var ya. Onun aklını alacağım, aklını. Hani şu doksan dokuz senesindeki olan deprem var ya. Fırat'ı onun üzerine deneyeceğim, onun üzerine. Peki abi. Ee, abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Ne var lan? Ya ben Fırat'ı biraz araştırdım da biraz böyle nasıl diyeyim yani, fakir bir çocuk. Lan bana ne lan o fakirliğinden? Abi babasını kaybetmiş. Ulan babasına hayır mı vardı lan? Babası oğluydu. Bana bak. O Fırat'ı buraya istiyorum. Hadi onu geç. Fırat'ın işini bitirmezseniz ben sizin işinizi bitiririm. Peki abi. Bir şey daha söyleyeceğim. Söyle abi. O Bekir Doğan'ın mekanına gidin. Eninde sonunda müsait olduğunda benim mekana gelsin, adam akıllı bir şeyler konuşacağım. Başlarım onun manitasına da kendi derdine de. Bir de şu zarfa bak, tamam mı? Birileri benim bu işten kovulmamı kimler istiyor? Öğren, tamam mı? Peki abi, nasıl istersen. Şimdi defol git hadi. Peki abi. Göreceğiz Fırat Efendi, göreceğiz. Ey mi yaman bey mi yaman. Ulan var ya, senin ben bu İstanbul'da soyunu kurutacağım lan. Hani mamutların devri bitti ya. Ben de senin devrini bitireceğim lan.
Güzelim sen kafayı mı yedin? O Cemal Özbey'e sen istifa kağıdını mı yazdın? Evet Bekir Doğan. Niye, ne olmuş ki? Ya adam gizli diyorum bak. Yeraltı dünyasının gizli adamı diyorum. Ben sana başka ne anlatayım? O adam seni eninde sonunda yakalayacak, ne yapacak? Ya o adamın var ya cinsiyet tanımazlığı var. Nasıl yani, beni mi öldürecek? Öldürebilir, ben bile seni kurtaramam. Böyle bir sinir havliyle bir şey yapabilir yani o adam, psikopatın önde gideni. Sen nasıl becerdin de bu adamı istifa kağıdı yazdırdın? İşte ne bileyim, bir tane arkadaşım var benim biliyorsun. Ee? Arkadaşım da işte bana dedi yani işte yaz şunları işte, en azından bütün ülke kurtulsun. En azından sen istiyorsan diye. Ve adama da istifa kağıdını yollattırdın. Kovulması için. Aferin. Ya Gülsu, bu adam psikopat, anlamıyor musun? Bu adam sana bir şey yaparsa ne olur? Ortaklığımız biter. Senin hayatın mahvolur. Ne yapacağım? Al işte ne yapacağım? İlk önce yap yap sonra ne yapacağım? Bekir, o adam bu mekanı biliyor mu? E biliyor tabii ki de, niye bilmesin? Ciddi misin? Ya evet. Allah'ım ya ne yapacağım? Ya Bekir, senin tanıdığın birisi var mı? Ben onda kalayım ya. O adamı ben biliyorum, çok kötü kalpli ya. Ruh hastası, psikopat. Vallahi bilmiyorum güzelim. Kapıya iki tane koruma koysam bile o adamın bir sürü koruması var. Senin hiç tanıdığın birisi yok mu böyle Mahmut Baba tarzında böyle bir adam yani, en azından mafya babası. Seni bir de beni korusun. Güzelim, sana bir şey yapacaklar. Bana bir şey yapmayacaklar. Çünkü kağıdı sen yazmışsın ve o adamın kovulmasını isteyen sensin. Başkası değil. Hmm. Of ya. Ya Fırat. Ne oldu ya? Ya etrafında dönüp durma, tamam artık. Güzelim nesine tamam ya. Canım burnumda, anlamıyor musun? Her şey üst üste başımıza geliyor. Ya daha dün zevkliydi, ne oldu? Bir an önce şu Bekir Doğan'la Cemal Özbey cidden hayatımızdan gitsin, yoksa ben onları hayatımdan götürteceğim ha. Tamam sakin ol. Hem Bekir Doğan sana bulaşmıyor, Cemal Özbey de sana durduk yere bulaşmıyor. Nereden bileceksin? O Cemal Özbey dediğin adam kaç kişinin peşinden giderek öldü, daha haberin yok.
Bu adam hatırlıyorum. Haberlere çıkmıştı hatta. Valla Beyrut mu? Öyle tarz ülkelerde pek çok insana zarar vermiş. Deme ya. Ha. Hayda. E ne olacak? Yani bilmiyorum ki. Bir de bu adam yani Mahmut Baba'dan daha fena. Fazla koruması var yani. Öyle Mahmut Baba gibi değil yani. Ya Mahmut Baba'da da bir sürü koruma vardı. Yani bir sürü vardı. Hepsi gerizekalı. Patronlarını öldürtürdü bana karşı hepsi. De. Bilmiyorum. Benim bir... Ya şu Mustafa Hoca keşke gelse artık ya. Ya arkadaş kaç zaman oldu hala şehir dışında senin ne işin var ya? Gelsene İstanbul'a güzelce bir oturalım, bir laf edelim. Her şey zamanla olacak Fırat. E zamanla olacak da yani bu adam gelsin yavaştan artık ya. Benim de canım burnumda he. Hmm. Ya Bekir lütfen beni koru ya. Güzelim seni koruyacak halim yok. O adam elinde sonunda seni bulup seni öldürecek. Ya ben o adamdan çok korkuyorum ya. O adama ben istifa verdiğimi öğrenirse var ya, o adamı kimse tutamaz. İstanbul'un bütün her yerini arar. Bir de seni tanıyor herkes. Bekir lütfen bir iyilik yap, gözünü seveyim hadi. Ya güzelim başka ne iyilik yapayım Allah aşkına. Ya Fırat'ta keşke samimi olsaydı, bir haftalığına Fırat'ta kalsaydım ya. Mantıklı aslında da yok ya. Ya niye? Güzelim. Biz Etiler'de oturuyoruz. Bakırköy'de oturuyor ondan. Bakırköy'e o o. Bir daha ayrıca ben Fırat'ta yani öyle aram iyi değil yani artık eskisi kadar. Hatta hiç değil. Sıfır. No. Ya Allah'ım çok korkuyorum. <laughs> Adam beni öldürecek. Bekir bir şeyler yap. Allah'ım yap yap sonra ağla ya. Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım kurtar beni Allah'ım. Ulan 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 ulan. Gel. Hı? Abi Burhan geldi. Yollasanız oğlum, bana ne söylüyorsunuz? Çocuk kendisi odaya gitsin. Benim tanıdığım zaten. Biz yine sana... Ya konuşma hadi getir çocuğu. Peki abi. Kapat. Peki. Ee Burhan, hoş geldin, sefalar getirdin. Otur şöyle. Çay kahve bir şey ister misin? Hem en azından o kadar yol geldin. İstemiyorum. Ben buraya zaten sizle sohbet etmek için gelmedim. Ne? Ne için geldin sorması ayıp?
Bu ne? İstifa kağıdım. Ne? İstifa ediyorum efendim. Ben artık sizin böyle psikopatça oyunlarınıza katılacak halim yok. Bir emniyet polisinin böyle bir insanla birlik olmasına da gerek yok. Sizin sayenizde Fırat ve arkadaşlarını ben gereksiz yere tutuklattırdım. Lan bak Burhan, benim canımı sıkma. Polissin diye bir kıçın kalkmasın, benim canımı sıkma. Küçücük boyun var, seni bağlarım ayağımın altına. Ne yaparsanız yapın. Ben sizin yanınızda çalışmak istemiyorum. Bu kadar basit. Fırat ve arkadaşlarına haksızlık etmek istemiyorum da. Ne yapıp ne düşünün. Hiç fark etmez. Ben bundan sonra Fırat'ın yanındayım. Sizin yanınızda değilim. Burhan! Burhan gel buraya! Burhan! Aa! Ulan ne oluyor arkadaş? Burası neresi? Bir süre burada kalacaksın güzelim. Hem en azından Cemal midir ne haltsa seni bulmaz. İyi de Bekir, sen de olsan yanında ne olur ne olmaz. Ya güzelim, kapıya iki üç tane koruma koydum, daha ne olacak? Beni bulmaz değil mi Cemal? <laughs> Ya seni niye bulsun? Ben seni İstanbul'un en bilinmeyen taraflarında oturttum şu an. En bilinmeyen diyorsun da yani ne bileyim buranın insanları nasıl? Güzelim, haftada bir benim ofisime gelsin, beraber sohbet ederiz. Merak etme. Ofis değil, malikane. Neyse ne ya, öf zırt pırt işte. Aman boş ver. Şimdi sen burada oturuyor musun oturmuyor musun? Orasını bana söyle. Oturuyorum tabii ki de de. He. Peki devamı ne? Bu apartmanın aidatı kaç? Güzelim, bu apartmanda yaşayacak halin yok. Bir iki hafta yaşayacaksın o kadar. Sonra gideceksin zaten. Maksat yani Cemal Özbey senin yakanı bıraksın öyle yani. Anladım. Hı, aferin. Akıllı ol. Ya akıllı ol dedim yani. Dikkatli ol demek istedim. Benim akıllı olacak halim mi kalmış? Kendi hayatımı riske atmaya çalışıyorum. Ben kim, istifa kağıdı kim? <laughs> Hani şu kırmızı başlıklı kızda bir tane bir kurt vardı. Hani nine kılığına giriyordu. E o bence Cemal Özbey olsun. Ha! <laughs> Ay. Bana bak, beni iyi dinle. Sakın dışarı çıkma. Dışarı çıkacaksan da apartmandaki korumalara söyle. Sana ne istiyorlarsa onu alsınlar, tamam mı? Ya Afganistan'daki yaşamı mı yaşayacağım? Güzelim ya, ben sana ne diyorum? Bir iki hafta kalacaksın sadece, sonra gideceksin. Tamam mı? Tamam Bekir. Güzel. Telefon da koydum oraya, ara sıra ararsın beni, beraber konuşuruz. İyi tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ee, hadi artık. Hava karardı, benim gitmem lazım. Görüşürüz. Ha, ne görüşürüz dedik, hadi görüşürüz. Allah'ım inşallah Cemal Özbey benim yaptığımı anlamaz. O zaman var ya, idamdan daha kötü olaylar yaşarım. Of Fırat, tamam artık dert etme. Neyin dert etmeyecek ki? Her şeyi dert ediyor. Dicle, dışarı çıkar mısın? Ne? Dışarı çık. Üf, tamam ya. Fırat, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu Turgut? Senin planın ne? Yani bu şerefsizleri yok etmek istiyorum diyorsun da senin planın ne esas? Harbiden Fırat yani. Senin bir planın olması lazım ki o iki tane yellozu öldürmen lazım. Evet. Şu anlık bir şey düşünemiyorum. Ya oğlum düşünmene gerek yok zaten. O iki tane herif senin peşinde bile değil bu arada yani. Sen öylesine dert ediyorsun. Turgut, vakti zamanında her şey daha da karayacak, merak etme. Şimdi bulaşmıyorlar, sonra yine bulaşacaklar. Sonra zaten olaylar karışacak. Cemal Özbey'in yaptıkları olayları siz bilmiyorsunuz herhalde, operasyonları. Biliyorum, haberlerde karşıma çıktı da yani. Burada yapamaz. Türkiye'de öyle bir şey yok. Hmm, yapamaz aynen. Türkiye'de şurada elinde bıçaklı gezen insanlar var. Sen ne anlatıyorsun? Onu bunu geçin beyler. Cemal Özbey'miş, Bekir Doğan'mış. Bunların hepsini ben kendi avucuma alıp ezeceğim. Ulan bana bu istifa kağıdını kim verdiyse var yedi sülalesini öldüreceğim. Ah. Gel. Hı? Oğlum sürekli hep durmasana, iyi misin? Abi önemli ama. Ne? Abi sana istifa kağıdını yazan kim söyleyeyim mi? Ama şaşırma. <laughs> Ulan şaşırmama gerek yok ki. O kimse zaten evine baskın yapacağım, baskın. Söylüyorum o zaman. Lan söyle!
Bekir Doğan'ın karısı. Ya karısı dedim, sevdiği kız. Ne? Gülsü yani. O kız mı yapmış lan? Evet abi. Oğlum siz nereden biliyorsunuz? Abi bazı arkadaşlar bilgisayardan araştırmışlar. Vay şerefsiz. Ulan şerefsizin sevdiği insan da şerefsiz anasını satayım. Sen benimle gel. Diğerlerini boş ver. İkimiz onun hakkından geliriz. Eee Bekir Doğan. Ulan Bekir Doğan, ulan Bekir Doğan. Seninle on beş yıl arkadaşlığımız vardı, onu bile söndürdün hem de sevdiğin kız sayesinde. Şimdi onun sevdiği gül kız da gidecek, merak etme. Gidelim mi? Gideceğiz tabii ki de.